Bir olsa yağsa göklerden.
Yüzyıllardan beri yaşadığımız felaketlerden edindiğimiz tecrübeyle kurduğumuz Cumhuriyet
Destanını yazacağım. Sana benim gözümle bakmayanın mezarını kazacağım. Seni selamlamadan uçan kuşun yuvasını bozacağım.
Sevgili Şanlıurfalılar, Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Değerli arkadaşlar, Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.
Birlikte geleceğe, daha güçlü yarınlara birlikte yürümenin azim ve kararlılığıyla bu mutluluğu birlikte paylaşıyorum. Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Cumhuriyete giden yol elbette ki çok güçlü bir mücadelenin, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün öncülüğünde İstiklal Harbi'nin, kurtuluş mücadelesinin bütün ülke satında şehitler verilerek, kanlar akıtılarak tarihimizin her aşamasında olduğu gibi vatan savunmasının en güçlü şekilde, en etkili şekilde ve birlik beraberlik içinde yürütülmesi sonucunda zaferle sonuçlanıp nihayet 19 Mayıs 1919'da başlayan bu güçlü mücadele 29 Ekim 1923'te Cumhuriyet'in kuruluşu ve ilanıyla taçlanmıştır.
Şu an Emniyet Teşkilatımızın çevik kuvvet ekibi milletimizin ihtiyaç duyduğu her yerde mesai kavramı gözetmeksizin fedakarca görev yapmaktalar. Emniyet Çevik Kuvvetimizi takiben polis özel harekat timlerimiz geçişlerini gerçekleştiriyor.
Sen Mehmetçik, söyle büyük kahraman, sana zafer kadar yakışan ne var?
İzci ve sporcularımız geçişlerini gerçekleştiriyor. Büyüdükçe büyüyorsun gözümüzde. Varlığını duyuyoruz özümüzde. Varacağız gösterdiğin hedefe. Türk genciyiz, Türk izcisiyiz, dururuz sözümüzde.